Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Temmuz Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ufak ufak liglerimiz başlıyor. İşte Almanya ikinci Ligi olsun, Rusya Ligi, Belçika Ligi, Avusturya Ligi. Önümüzdeki haftalarda da normal ana liglerimiz başlayacak. İşte Fransa'sı, İtalya'sı, Por-, e, İngiltere, Türkiye falan filan. Ufak ufak giriş yapıyoruz yeni sezona. Ee, bunlara geçmeden önce şunları söyleyeceğim arkadaşlar. Burada bu tahminleri vereceğim sizlere. Maçların, yani liglerin ilk haftaları da hangi takım ne yapacak, ne yapmayacak biliyorsunuz. Liglerin ilk haftalarında genelde çok sürpriz sonuçlar çıkabilir. Ee, çok güvendiğimiz takımlar, yani böyle e, ya ona üç dört atar dediğimiz takımlar o, o farkı karşı taraftan yiyebilir. Liglerin ilk, ilk haftalarında bunları görüyoruz. O yüzden bahislerinizde dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ama şunu yapacağız tabii ki. Yarın herkese açık e, Telegram grubumuza canlı maç tahminlerimizi paylaşacağız. E, açıklama kısmında linki var. Oradan kanalımıza gelebilirsiniz. E, canlıdan daha mantıklı gideceğini düşünüyorum ben. Hani maçların. Ben buradan yine sizlere ikili kombinimi de önereceğim. Almak isterseniz, değerlendirmek isterseniz. Ama canlıdan izleyerek, takip ederek, takımların e, verdiği şeylere göre, tepkilere göre e, bizim de eylem yapma pozisyonumuz daha da çok artar. E, yani daha çok e, pozitif anlamda sonuç alırız diye düşünüyorum e, bu takımlardan canlı maçlarını izlerken. O yüzden de canlıdan değerlendirmeniz daha güzel olur. Buradan yine sizlere ikili kombinimi de vereceğim videonun içerisinde. E, videoyu kesmeden izlerseniz sizler için daha mantıklı olur. Artı aklıma en çok yatan, geçen seneden kalan, bu sezon yeni ne yapmışlar takımlar, birçok takımı araştırabildiğimiz takımlar neler yapmışlar, onları araştırdık. E, o mantıklı oranlarıyla birlikte sizlere aktaracağız. Ee, bir de maçlarımıza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, eleştiri ve görüşleriniz varsa da yorumlar kısmına belirtirseniz bizleri mutlu edersiniz diyerek ilk maçımıza geçelim. Avusturya Ligi'nden Rapid Wien e, Hartberg karşılaşması var. E, Rapid Wien'in biliyorsunuz Sparta Prag ile oynamıştı geçtiğimiz hafta. E, iki bir mağlup etmişti kendi evinde ama zor bir maç olmuştu. Şimdi Perşembe günü bir daha maçı var e, Rapid Wien'in. E, Sparta Prag'la deplasmana gidecek. Zor bir deplasman olmuş olacak. O yüzden bu maçın çok zor geçeceğini düşünüyorum. Hani mesela bu maç üzerinde e, karşı gol varı deneyebiliriz. E, bir elli altı orandan karşı gol var alabiliriz bu karşılaşmaya. Ama ben mesela örnek veriyorum, bunu kuponunuza koymanızı tavsiye etmem. Yani ilk birinci kuponunuza koymanızı tavsiye etmem. Değerlendirirseniz belki benimle aynı fikirde olan arkadaşlar vardır. Daha farklı güven hissederler maç üzerine. O yüzden bu şekilde bu maç üzerinde tahminimi söylemiş olayım. Geçelim bir sonraki maçımıza. E, Rein, Reinherdorf e, Lask karşılaşması var arkadaşlar. E, Lask oynuyor. Lask Linz karşılaşması var. Ya burada da deplasman bir buçuk üstü aldım. E, ben etkili oynayacağını düşünüyorum. Özellikle de kadrosunun o dinamikliğinden dolayı deplasman ekibinin Lask'ın. E, deplasman bir buçuk üstün oranı bir kırk altı idi değerlendirmek isterseniz. Aklımdaki skorda iki sıfır veya iki bir e, deplasman ekibinin kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Tirol Admira karşılaşması. E, iki sevdiğim takım, özellikle de ikinci yarıda açılan takımlardan bir tanesi. Tirol geçmişten beri böyle, hani sadece geçtiğimiz sezon öyle değildi.
E, bu karşılaşma üzerinde de ben iki buçuk üstünü değerlendirdim. bir elli dokuz orandan değerlendirmek isterseniz sizler de e, ben maçın üste gideceğini düşünüyorum. Geçelim Belçika Ligi'ne. Belçika Ligi'nde e, o Leuven e, Zulte Waregem karşılaşması var arkadaşlar. E, iki etkili takım. Özellikle deplasman ekibini çok seviyorum. Güzel takım. E, ev sahibi de hiç pes etmeyen takım. Karşısında kim olursa olsun. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Bizim ülkemizde olmayan bir sistemleri var adamların. Hani kendilerine özgü, kendilerine ait. Haddini biliyorlar ama o futbolunda oynuyorlar. Karşısında kim olursa olsun o futbolu o sahaya yansıtmaya çalışan ekiplerden bir tanesi her iki takım da. Çünkü o yüzden bizim futbolumuz geride kalıyor. Onların futbolu gittikçe gelişiyorlar. Yani şu takımları gördüğümüz zaman takımlarımızın karşısına ya bunlar ne basit deriz de bunlarla oynamış olsak yemin ediyorum size P S V'nin yaptığının belki de hemen hemen aynısını yaparlar. Çünkü yani yine öyle kolay lokma değil bu takımlar. Onları da söyleyeyim. Bahisimize geçersek şöyle söyleyeceğim. Bu karşılaşma üzerinde karşı gol varı değerlendirdim. Leuven Zulte Waregem karşılaşmasında bir kırk ikiden karşı gol var tahminini seçtim, aldım. Bir diğer maçımız Kortrijk e, Seraing karşılaşması var. Deplasman ekibi be, e, geçtiğimiz sezon bir alt ligdeydi. E, bu sezon buraya yükseldi. Belçika Ligi'ne yükseldi, ana ligine. E, bu karşılaşmanın da bol gollü olacağını düşünüyorum. Özellikle de ev sahibinin üç sıfır, üç bir gibi bir skorla alabileceğini düşünüyorum. iki buçuk üstün oranında bir altmışta değerlendirmek isterseniz. Mesela bunu ben şimdi size birazdan bir kombin vereceğim ama onların içinden bir tanesi de, e, aklınıza yatmazsa bununla değiştirebilirsiniz. Ya da kendi kombinlerinize bu maçı mesela ben alırım kendi kuponuma. İkinci kuponuma, onu söyleyeyim. Ee, bir de diğer maçımıza geçelim Belçika Ligi'nden. Oostende Charleroi karşılaşması var. Burada da yine karşı gol var dedim. Ee, bir kırk sekiz orandan. Ben maçın böyle bir bir ya da iki bir deplasmanın kazanma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Ee, bu şekilde değerlendirdim. iki bir e, diyorum. Yani eğer olabilirse. Çünkü zor, çok zor zaten favori takım ev sahibi ama karşı gol varın oranı bir kırk sekizde ana bahis olarak karşı gol varı aldım. Geçelim Rusya Ligi'ne. Khimki Zenit karşılaşması var. Ben Zenit'in hızlı başlayacağını düşünüyorum. Çok da gol bulacağını düşünüyorum. Ama şöyle tatmin eden bir oran vardı beni. Maç sonucu iki ve bir buçuk üstün oranı bir kırktı değerlendirmek isterseniz. Bir sonraki maçımız Rubin Kazan Spartak Moskova karşılaşması var. Herkes deplasmanı favori görüyor ama ben Rubin Kazan'ın çok zorlayacağını düşünüyorum. Hatta maçı alacağını düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Ama böyle iki bir gibi bir skor bekliyorum Rubin Kazan'dan da. E, yine deplasman ekibini yaban atmamak için de e, ana bahis olarak karşı gol varı aldım. bir altmış beşten değerlendirmek isterseniz. Geçelim Almanya Bundesliga ikiye. E, Birçok maç var. Ben içinden iki tanesini seçtim. Bunları kuponlarınıza koymanızı tavsiye etmiyorum. Mesela yani ilk kuponlarınıza, ikinci, üçüncü kuponlarınıza değerlendirmek isterseniz koyabilirsiniz. Miktarları da dediğim gibi küçük tutarak, ayarlayarak. Bir de herkese açık Telegram grubumuzda e, bunların hepsine ve bunların dışında olan Almanya üçüncü Ligi falan var. Onlara da hepsine değineceğiz canlı maç olarak. Oradan da kaçırmayın, takipte kalın derim.
E, Rostock karşılaşması var. Hansa Rostock karşılaşmasıyla e, Karlsruher e, oynuyorlar. E, karşılıklı gol var dedim bir elli birden. Çünkü ev sahibi aksiyon yiyen takımları e, seven takım. E, gol atıp yemeyi seven takımlardan bir tanesi. E, Karlsruher'in de ben e, etkili oynayacağını düşünüyorum. Güzel bir keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Karşı gol var dedim bu karşılaşma üzerinde. Bir sonraki maçımız Werder Bremen Hannover karşılaşması var. Burada da Werder Bremen bildiğiniz üzere geçtiğimiz sene Bundesliga'daydı. Bu sezon düştüler. Çok silik futbol oynuyorlar aslında. Nefret ettirmişlerdi geçtiğimiz sezon. E, kendi takımlarından, oynadıkları futboldan. Ben Hannover'in o e, golcü takımlığına, yani maçlarında çok gol çıkmasına bağlıyorum. E, değerlendirmek isterseniz burada da karşı gol varı aldım bir kırk birden. Bunlara dediğim gibi canlı maçlarına değinmek daha güzel olur. Özellikle de Almanya ikiye üçe. Geçelim Danimarka Ligi'ne. Aalborg Midtjylland karşılaşması var. Ee, burada da şöyle bir şey söyleyeceğim. Midtjylland'da bildiğiniz üzere Celtics'te oynamıştı. bir bir berabere kalmışlardı. E, deplasman ekibi orada deplasmanda. Ve çok da güzel bir frikik golü bulmuştu. E, on kişi kalmıştı her iki takımda. bir bir sonuçlanmıştı maç. Çok zor bir maç. E, Midtjylland'ın hocası da biraz sıkıntılı bir hoca. E, oynattık, oynattığı oyun da biraz sıkıntılı bir oyun. E, ligdeki ilk maçını da kaybetti. Ben bu maçı da kaybedeceğini düşünüyorum. Ama öyle çok gol çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü savunma ağırlıklı oynayan bir hoca. Ben toplam gol sayısı iki üç gol olarak aldım. Değerlendirmek isterseniz bir yetmiş dört orandan toplam gol sayısı iki üç gol olarak değerlendirdim bu karşılaşmayı. Ee, arkadaşlar yirmi dört Temmuz Cumartesi gününün maç analiz tahminleri böyleydi. Ee, bunların arasından sizler kendi kombinlerinizi çıkartıp yapabilirsiniz. Ben de şimdi sizlere e, kendi kombinimi söyleyeceğim. İkili kombinimi söyleyeceğim. Bunun dışında yine canlı maçlara ya da canlıdan kombinler falan kovalayacağız, yapacağız. Herkese açık Telegram grubumuzda. Ee, ilk maçımız kuponumuzdaki Khimki Zenit karşılaşması. iki ve bir buçuk üstün oranı bir kırktı. Bunu bu şekilde değerlendirdik. Aldık. Bir de ee, şeyden Avusturya Ligi'nden Rheindorf Lask karşılaşması var. Deplasman bir buçuk üstün oranı bir kırk altıydı. Bunu da böyle aldık. iki küsürün üzerinde oran yapmış oluyor. Değerlendirmek isterseniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Herkese açık Telegram grubumuzda cumartesi günleri e, herkese maç paylaşıyoruz. Yani herkese açık ücretsiz şekilde paylaşıyoruz. Katılmak isterseniz açıklama kısmında linki var. Oradan aramıza katılabilirsiniz. E, yani bugün de yani cumartesi günü olmuş oluyor. Cumartesi günü de full e, oradan vereceğiz maçlarımızı. E, ka- bunu kaçırmayın derim. E, sizleri seviyoruz. Videomuza beğen-, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi miktarlarını biraz ufak ufak ayarlayın. Çünkü ilk maçlarda sonrasında e, tadımız kaçmasın. Böyle küçük küçük başlayalım. Zaten iki üç hafta sonra ligler de ısınmış olur. Yani hangi takımın ne yapabileceğini az çok kestiririz. Daha mantıklı tahminler çıkartırız ortaya. Umarım hepsi gelir bahislerimizin. Hepimiz yine kazanırız. Güzel bir günümüz olması dileğiyle. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olmayı, açıklama kısmından Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.